Evet. Gelin bakalım size bir sürprizim var. Sürprizimi göstereyim. Bekle orada. Tabi bu değil tabii ki şaka yaptım. Salatalık al kızım. Tut. Salatalık. Evet. Bu benim anamın mahsulü. Ay Allah kopar yeni koparttım. Taze taze var. Canavar canavar. Hadi gelin keselim. Gelin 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 gelin. Gelin koşun. Karpuz bu karpuz. Evet. Dur dur. Evet.
Aç kızı da yanında çek valla.
Karpuzumuzun sesi soluğu güzel. Bakalım Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah.
Şöyle yapalım.
Dur ben de oradan kaç.
Gel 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 senden gel beraber keselim oğlum. Heh.
Biber sen de git.
Pek iyi gibi bıçak girmedi.
Ben de. Ben de.
Dün de öyle dedik ama iyi çıktı.
Ben de.
Ee, saf gibi çıktı.
Yo. İnşallah iyidir bakalım. Şöyle tutalım.
Baba.
Yani kurban kesmeyi biliyorum ama karpuz kesmeyi bilmiyorum arkadaşlar.
Ben de bir şey sokayım. Baba ben de bir keseceğim.
Tamam.
Hı.
Evet çıkarıyorum.
Bıçak bıçak elini.
Bismillah.
Vallahi hiç geçmemiş. Tadını da bilemedim.
Hmm. Muhteşem. Dur oğlum ver.
Ben de istiyorum.
Gel gel için çek Zeynep.
Ben de bir şey.
Yine de ama Muhammed bıçak çok kötü tehlikeli. Ha, onu da yer o şeyin içine koy.
Ah. İşte kendi mahsulümüz. Görüyor musunuz arkadaşlar? Canavar canavar. Şunun güzelliğine bak. Hay maşallah. Hay maşallah. Bana çevir. Ben yiyeyim canınız çeksin. <laughs> Hmm. Ulan afiyet olsun diye boğazımda kaldı bak. <laughs> Allah'a emanet. Kendi mahsulümüz her zaman bir yerlerde ekeceğiniz bir tarlanız, bostanınız olsun. Zaman kötü. Ya Allah bu millete zeval vermesin.
Ne sesimi topla. Anne. Anne ben de karpuz.
Devletimize de zeval vermesin.
Anne ben de.
Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Ben.